Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, e, güzel bir günden günaydın, gününüz aydın olsun diyorum. Öncelikle kanalıma ilgi, emeğime gösterdiğiniz saygıdan hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Yüce Rabbim sabahın ilk saatlerinde ettiğiniz duaları kabul etsin. Bolluk, bereket kapılarınızı açsın. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Duru gör enerjimle beraber, yıldızınızın yüksekliğiyle beraber e, güzel bir su bakımına niyetleniyorum. Dün akşam gece saat e, yirmi üç sıfır sıfırda son videomda sizlerle güzel bir bakıma niyetleneceğimi, su bakımı çekeceğimi söylemiştim. Onun için niyetlerinizi, dileklerinizi gönderip pozitif enerjilerle sorularınıza cevap arayacağımı söylemiştim. Niyetlerinizi yorumlara sabitleyen gönül dostlarım bilsinler ki dualı suyumda yerini aldılar. Bununla beraber ben ilk önce sağlık diyorum. Aşk diyorum. Aklımdaki kişi yazıyorum kağıdıma. Kalbimdeki kişi, iş, okul, miras, mahkemem, para, çocuklarım, kariyer. Bunun dışında benim aklıma gelmediği, senin niyetinde olan bir şey varsa tabii ki söyleyebilirsin. Ben niyetimi tüm abonelerime niyetlendiğimi, zamansız zamana niyetlendiğimi, güzel bir bakım için enerjilerinizi beklediğimi sizlere hatırlatmak isterim. Can dostlarım, ilk gördüğüm şey beklentilerinize, niyetlerinize cevap alamadığınız ve bu cevap alamadığınız konuda da büyük bir kırgınlık, dargınlık yaşadığınızı, üzüldüğünüzü görüyorum. Bir yolunuz var. Ee, aslında bu yolun sonu şans kapısı, baht kapısı.
Ama senin bu kapın kapalı. Çünkü arkadan birisi engeller diziyor, kapını kapatıyor, şans kapın, baht kapın kapalı çıkmış. Sevgili fal sahibi, ben bu süreçte harf seçmek istiyorum. Bir bakalım kimlerin şansı, bahtı kapalı, harflerle haydi uyumlanalım. Şöyle hemen harf torbamı karıştırdığımda ilk harfim E. İkinci harfim jandarmanın J'si. Üçüncü harfim O veya Ö. Dördüncü harfim A. Beşinci harfim B. Ve son harfim de M olarak, Manisa'nın M'si olarak sizlere söyleyebilirim. Ee, işte bu yolunuz, e, işte bu şans kapınız, baht kapınız kapalı olarak yansımış. Çünkü bunun arkasına engeller, kolaylar, engeller, olaylar, sıkıntılar dizenler açıkçası bariz olarak e, yansımış. Dediğim gibi e, maalesef ki engeller var. E, gerçi engelleri e, ne kadar süre durdurabilir ya da ne yapar hep beraber tabii ki bakacağız ama şu anda gördüğüm şans kapın, baht kapın kapalı gözüküyor. Özellikle e, ayrıldığın, küstüğün bir insan varsa, beraber olduğun kişi ama sıkıntı yaşadığın bir kişi varsa, bu kişinin size karşı rahatsız edici e, yanları olduğunu ve düşüncelerinden onun rahatsız olduğunu ve sıkıntılarınızdan bu yönde geliştiğini çok net olarak görmekteyim. Özellikle ailesen, yuvan varsa, çocukların varsa olumsuz yönde etkilendiğini görmekteyim. Bu kişiye dur demeyi bilirsen, bu kişinin önüne, senin kapına engel set koyduğu gibi, şans baht kapını kapadığı gibi sen de onu hayatından kapatırsan, engellersen, aile hayatında sevgi, saygın öncelikle inşallah artacak diyebilirim. Özellikle ailendeki insanlarla güzel vakit geçirdiğini, keyifli vakit geçirdiğini, bir takım ufak ufak seyahatlerin, gezilerin olduğunu, birlikte daha fazla vakit geçirdiğini görmekteyim.
Senin seçeneklerin var ama seçtiğin seçeneklerle büyük bir rahatlama olduğunu, hiç korkmaman gerektiğini, seçimlerinin doğru yolda olduğunu sana müjdelemek isterim. Sana doğru yüzen bir balığın da var. Ulaşmasına ramak kalmış, yani az kalmış. Ama bu e, balığının da maddi konuda senin için çok güzel bir e, rahatlama, bolluk olacağı müjdesini de vermek isterim. Birkaç hafta içinde alacağın bir haber var ve e, bu haberden sonra e, bir hmm, topluluğa, bir kalabalığa karışma mümkün olabilir. Bu bir düğün, bu bir e, nişan olacağı gibi üzüntülü bir haber, bir toplantıda, bir e, katılımda, bir mevlütte olabilir. Sen kendi hikayene uygun olanını seç ama büyük bir kalabalık görmekteyim. Bu kalabalığa katıldığın zaman uzun süredir görmediğin eş, dost, arkadaşa katılabilirsin. İkili ilişkiyle yaşadığın sorunlar varsa ve karşı taraf kayıtsız kalıyorsa e, sıkıntı yaptığın konuya bir net cevap var. Neden ayrı? Neden kayıtsız kalıyor? Neler yapıyor, neler yapmak istiyor? Bu konuda sana bir dönüş yapacak. Fakat dönüşlerine dikkat et. Çünkü dost bildiğin, arkadaş bildiğin insanların aranızda laf taşıdığını, yani bu ilişkiyi olumsuz etkilediğini de, etkileyeceğini de, hatta bu ilişkinin enerjinizi de düşürdüğünü, düşüreceğini görmekteyim. Oysa ki beraber huzur dolu günler önünüzde, dikkat et. Yani arana üçüncü kişileri sokma. Planladığın yaşam tarzını değiştirmek ve bu yaşam tarzını değiştirdiğinde, değiştirdiğinde de kendinle alakalı, işlerinle alakalı, yakın çevrenle alakalı problemlerin kalktığını göreceksin.
Duyguların başka şey diyor, düşüncelerin başka şey diyor. Bir karmaşa var. Aslında e, bu duygularınla düşüncelerini birbirine kenetleyebilsen bu karmaşa bitecek. Ama bir karmaşa görüyorum. Bu da iyi döneme girmeni etkiliyor. Özellikle para için niyet eden gönül dostlarım, parasal yönden e, arzu ettiğin şeyler var ama o boyutta değilse de para konusunda bir gelişmen başlıyor. Özellikle iki tavşan iki ayrı yerden güzel para haberi. İlki, ilk tavşanın ilk eline geçecek paranın çok çabuk olacağını ve yüklü olacağını. İkinci haberde gönderenin çok saygın, minnet duyacağım bir insan olduğunu ama diğerine göre daha az para olduğunu müjdeliyor. Özellikle aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle alakalı alacağım bir haber var ve bu habere de kalbin heyecanla dolacak. Adeta iç dünyan huzur bulacak. Kuş tüyü gibi hafiflediğini, üzerindeki stresin, sinirin gittiğini görüyorum. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiği kişiye niyet eden gönül dostlarımın sevdiğinden gelecek habere iç dünyasının huzur bulup kuş gibi hafiflemesini alıp kabul edip yorumlara mühürlemesini istiyorum. Bu haberin gelişi sadece seni sevindirmeyecek, üzerindeki sorumlulukları da azaldığını ve paylaştığını görmekteyim. Artık zaten bu sorumlulukların sana yük olduğunu ve gerçekten kendinde taşıyacak gücü bulamadığını, ne yapacağını, nereden başlayacağını ve destek alamadığını, yol bulamadığını görmekteyim. Ama dediğim gibi bir haber ve gerçekten de artık e, bu konularda güzellikleri inşallah yakalayacaksın. Hiç tereddüt etme.
Çünkü ben senin özellikle aşk alanında güzellikleri yakaladığını görmekteyim. Onun için içini ferah tut. Niyetini tuttuysan, dileğini de söylediysen, dileğin de aşk adına, dileğin de sevgi adınaysa hiç merak etme. Aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle beklediklerinin boyutta olmasa da güzel bir başlangıç, güzel bir haber var. Zaten aklındaki kişinin seni hiçbir zaman unutmadığını, belki bunu sana itiraf etmese de aklında olduğunu ve gerçekten sana doğru yaklaşımları olacağını söyleyebilirim. Eğer aklındaki kişi kalbindeki kişiyle aranda üçüncü kişi varsa, sana karşı yalan söylemiş, inkarcı konuşmuş olabilir ama artık karma bitiyor. Artık sıkıntılar çözülüyor. Arafta kalınmıyor. Artık sana netlikle, sezgileriyle kuvvetli hissedeceğin bir döneme seni sokuyor. Hani deriz ya, her karanlığın sonu aydınlıktır. Size tavsiyem, kararlarınızın arkasında durun. Unutmayın ki her şey düzene girecek. Özellikle Şubat on yediyi, ikinci ayın on yedisini hayat akışınızın yoluna gireceğine ve bir şeylerin toparlandığını, özellikle iletişim konusunda ikili ilişkilerde düzene girdiğini görüyorum. Bu ikili ilişki cevaplarında Oğlak, Başak, Koç burcunda olan sizseniz ya da aklınızdaki kişi kalbinizdeki kişi ise daha etkili ve çabuk görüşme olacağını müjdesini verebilirim. Seni üzen kimse, seni ağlatan kimse yirmi üç, yirmi yedi, yirmi dokuz önümüzdeki üç aylık süreçte yirmi üç, yirmi yedi, yirmi dokuz rakamları sizin için şanslı dönemler. Bu tarihlerde şoke olacağınız haberler ve gelişmeler yansımış.
Özellikle ateş etkileri taşıyan Hatay'ın H'si, Edirne'nin H'si, Urfa'nın U'su, Mardin'in M'si. Bu harflerden bir veya birkaçı olan sevgiliniz, eşiniz size duygularını açacak. Biraz gündeminiz yorucu olabilir, biraz e, sıkıntılı olabilir ama bol enerjilerin size yansıyacağını ve inşallah her şeyin iyi olacağını söyleyebilirim. Yani istikbaliniz, akıbetiniz güzellikle, sağlık, sıhhat, afiyetle devam ettiğini söyleyebilirim. İyi bir gelecek, mutlu aile için niyet edenlere de müjde verebilirim. Özellikle fal sahibi, neyin üzerine dua ettiysen, neyle ilgili dua ettiysen duan duyulmuş. Hayırlı bir kısmet ve bu kısmet evlilik içinse, var olan evliliğin kurtulması içinse alyans yansımış. Güzel bir beraberlik, bir evliliğin götüreceği adımlar görmekteyim. Bu kişi aklındaki yeniliklerle, aklındaki planlarla size doğru geldiğini görmekteyim. Özellikle on, ayın onu, yirmisi, otuzlu tarihlerine dikkat edin. Ani taşınmalar, yol planları için onlu, yirmili, otuzlu, yani ayın onu, yirmisi, otuzlu tarihleri sizin için güzel bir haberi müjdeliyor. Bu haber yol planı, bu haber taşınma haberi için hayırlı olacak. Özellikle nazara dikkat et. Özellikle tedbirli ol diyebilirim. Çünkü e, nazarda biraz yansımış bakımına. Yani bazı gönül dostlarımın nazardan da bu aralar etkilenebileceğini benim bakımım söylüyor. Sabaha özel dilek kapın açıldığını söyleyebilirim. Benim bakımımdan sonra gözlerini kapat, dileğin olmuş halini hayal et. Duygularını hisset. Olması için evrene bırak. Kalpten iste. Sevgiyle mühürle, dile kapın açık can dostum.
Can dostum, e, sustuğun, sükunetle beklediğin ama bir türlü e, sessizliğine çare bulamadığın ve gerçekten yorulduğun bir mahkeme yolundaysan ve uzun süredir mahkemeyle sınandıysan, bir üst mahkemeye kadar gidilip gidildiğine dahil bir kalem yansımış. Biraz sıkıntılı gözükse de bir miktar para alabileceğin yansımış, bilgin olsun. Beklediğin kadar değil ama bir miktar para yansımış. İnşallah senin için hayırlısı olacak. O kadar enerjilerin sıkışmış ki yüklerin çok bariz ortada. Anlaşılmadığını, sevilmediğini, değer görmediğini düşünen gönül dostlarım var. Kafanı kurcalayan kişiler var. Ve bununla beraber gelecek kaygısı yaşayan gönül dostlarım var. Unutmayın, dua edin, çok iyi gelecek. Ve gelecekle beraber de para, iş konusunda artık sınandığınız süreçler bitecek. İş kapısı veyahut da sınandığınız kapı sizin için hayırlı olacak can dostum. Hayatınızda olmaz dediğiniz bir şey varsa, artık ümidinizi kestiğiniz bir şey varsa onun niyetine girin ve on üçlü tarihler size sıkıldığınız, olmuyor dediğiniz konuda destek gelecek. on üç rakamını aldım, kabul ettim demen yeterli. Ailene sıkıntı vermeye çalışan kişinin kumral tenlerde gözlüklü veyahut da e, yani gözlerinde sıkıntı olan bir insan olduğunu sana bildirmek isterim. Bu kişi ailene zarar verip sıkıntı verebilir. Sana ve ailene karşı adaletsizlik yapabilir. Ben bunu çok yoğun hissettim. Öfkelenmeden ailenden, senden, kendinden uzaklaştırmasın, uzaklaştırmalısın demek isterim. Güne özel güzel bir bakım oldu. on yedi çift sıfırda buluşana kadar her şey gönlünce olsun. Huzur, mutluluk kapınızda olsun. Tekrardan hayırlı sabahlarınız olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.